Merhaba şöyle hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün eee, yeni bir R X yani eee Ryptrix map'i yaptık. Edit map'i yaptık. Eee, öncelikle başlatmadan önce tabii hani videonun başına da ne koyuyorum? Buraya hazır bunu tıklamadan buraya da gelsin diye. İçerik üretisi destekleme kısmına Ryptrix kodunu kullanırsanız videonun içinde de teşekkür etmiş oldum bu şekilde. Ya kullanmayı unutmayın yani map'e geldiğinizde zaten Q tuşuna basmanız bile yeterli. Onun dışında içerik mağazasında zaten şey yapabiliyorsunuz. Bu arada niye bir anda storm gelmeye başladı bilmiyorum. Daha demin üç saat yazıyordu orada. Neyse. Şimdi böyle bir e, dur önce bir oyunu başlatalım değil mi? Önce bir oyunu başlatalım sonra anlatalım. Kısaca map'i göstereceğim size zaten. Şöyle bir başlangıç yeri yaptık. Bence gayet havli oldu. Böyle hoş güzel bir yer oldu. Burada televizyon, bunlar televizyon. Burası bilgisayar masası falan. Yani güzel bir görünüm katmaya çalıştık. Ee, map'in olayını da anlatacağım. Şöyle, e, bildiğiniz üzere R X takımımız var. Discord'da e, görmüşsünüzdür. Instagram'da paylaştım birkaç kere falan fistan. E, takımımız var. Bu takımla etkinlikler, endgame, yayında, e, işte endgame'dir. İşte videolar birlikte çekiyoruz. İşte ona özel çekiliş vesaire vesaire. Hani onlara özel şeyler oluyor. E, mesela atıyorum endgame oynanacak, video çekilecek. Öncelik oradan alınıyor. Şimdi yavaş yavaş onlara özel çekilişler yapmaya başlıyoruz. Ve bizim şey de var. E, has takımı da var. Orada daha iyiler var mesela. Hani öyle bir sistemimiz var. Ee, bu da R X'e girmek için kullanacağımız bir map. Normalde V S ile alım yapıyorduk. Ee, bu map'te alım yapacağız. Ondan da size haberdar edeyim. Bu map'in kodunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siz de deneyip, e, Discord'a gelip, e, bir yetkiliyle iletişime geçip yetkilinin sizin izlemesini isteyebilirsiniz. Hani er, e, map'e alım için. Ya, protesti diyeyim kısacası. E, benim protestini alır mısınız diyorsunuz. İzliyorlar sizi. Hani bir şeyi yanlış yap yapmadığınıza emin olmak için. E, gerekli süreyi, e, gerekli sürenin üstüne yaparsanız alınıyorsunuz. Gerekli süre şu anlık belirlediğimiz on yedi kırk beş. Bir değişiklik olur mu? Olursa Discord'dan belirlenir ama şu anlık on yedi kırk beş. on yedi kırk beş üstü yapan alım yani kazanıyor. R X'e girmeye hak kazanıyor. Ee, bir yetkili sizi izlemesi yeterli. Onun dışında videolarda, e, şimdi siz geldiğinizde sizi videoda da izleyebilirim. E, atıyorum haftada bir protesti videosu atacağım. Aranızda birini izleyebilirim. Hani denk gelirseniz o, bana da yazmayı unutmayın. Yani Discord'da zaten denk gelirseniz ben de sizi izleyebilirim. Yani videosu da olacak bunun diyorum. Yani takıma da katılmayı unutmayın. Hani eğer, e, nasıl diyeyim, başka bir yapmayı <laughs> planladığınız, bir takıma girmeyi planladığınız bir şey falan yoksa bir ton etkinlik falan vesaire yapmaya çalışıyoruz. Hafta sonu, hafta içi etkinliklerimiz falan da var yayında. Görmüşsünüzdür belki. Yayınlara da gelmeyi unutmayın diyorum hafta sonu. Her hafta sonu papel ödüllü turnuva. Pazartesi ve cuma'da, e, R X takımıyla Endgame, işte mini games, işte, e, çarpışan arabalar vesaire vesaire yapıyoruz. Onlara zaten Discord'dan bakarsınız. Ben çok uzatmak istemiyorum. Şu pompalıyı aldım. Tamam, pompalının, e, otomatik mermi yenilemesi var. Burada da böyle bir şey var. Çok uzatmayacağım. Geçeceğim. Map'i sadece böyle göstermek istedim. E, editleri hızlı bir açmak amacım değil. Burada triple'ımız var.
Burayı açarak gidiyorsunuz, tamam mı? Şu an videodan dolayı biraz altmış pingim var, neyse. Böyle açarak gideyim, ben açmam şu an çok önemli değil. Burada alıyorsunuz, geliyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Mongraal klasik yapıyorsun, vuruyorsun burada. Tamam. Yani buranın fullü aynı böyle. Burayı geçiyorum o yüzden. Ee, burada yapmanız gereken bu. Burada ısınıyorsunuz, elinizi ısındırıyorsunuz. Burada e, bu tarafta e, çatı zemin açıyorsun, vuruyorsun. Burada duvarı, çatıyı, zemini açıyorsun, vuruyorsun. Olayımız burada bu. E, pompalı bu arada otomatik, yani R'ye bastın mı direkt yeniliyor. Hani şey reload etmiyor, onu biliyorsunuzdur. Burası böyle. Geçiyorsun, elini ısındırmaya devam ediyorsun. Edit ve e, eğim karışık map. Burada şuraya kadar doksan atacağız. İster şuradan gelin atın. E, tam oraya tutturmak için diyorum. Böyle gelin geçin işte. Ya da e, yani nasıl geleceğiniz size bağlı. doksan atıyorsunuz klasik. Burada e, double edit, çok yormayayım diye. Hani sadece burada orada doksan attıktan sonra elinizi biraz dinlendirme yeri. Burada aşağı gidiyorsun, klasik bildiğimiz edit. Aşağı doğru hızlıca gidiyorsun. Buraya geldiğinde yine e, biraz dinleniyorsun. Şöyle şöyle zıplarken vurmak olay. Böyle geliyorsun. Reload attıktan sonra da oraya giderken. Şimdi zaten bunu reload atma süresi, hani atıyorum hiç mermi yoksa için, yani mesela sıktıktan sonra bir daha sıkmak sıkmaya olan süresi, hani şuradan şunu vuruşunla şuradan da tam şöyle vuruşuna yetiyor. Yani şunu vurduktan sonra durmazsan eğer şurada falan vurabiliyorsun tam. Hani ona göre şey yapıldı zaten. Buradan sonra devam ediyorsun. Umarım o dediğim cümleyi anladınız bu arada. Biraz karışık bir cümle kurdum. Tam buraya geldiniz, tamam mı? Şimdi burada e, bu bildiğimiz turtle'ı atıyoruz. Bunu kullanırsınız zaten. Botlar sıkıyor bu arada, haberiniz olsun. Burada burayı açıyorsun. Bu. Tamam, bir daha göstereyim. Bu. Yani e, buraları yapma taktikleriniz illaki sizin farklı olacaktır. Başka bir, ne bileyim, gelirsin böyle şurayı tutarsın, böyle bırakırsın, vurursun falan filan. Zaman kazanmak için yapacağınız şeyler size kalmış artık. E, boost alan da var böyle. Yani bunu yapıp zıplayıp da geçen de var. Hani yürüme yollarını falan. Orası size kalmış. Ben sadece map'i gösteriyorum. Burayı merdiveni açıyorsun, sıfırlıyorsun, merdiveni açıyorsun, sıfırlıyorsun, açıyorsun falan fistan. Zaten görüyorsunuz. Böyle bir yerimiz var. Buralar normalde e, eski map'imizde de e, vardı. Biraz oradan da bir şeyler kattık. Biraz da değişikliğe gittik. Özel, önemli olarak tasarımı güzel tuttuk. Normalde çok siyahtı. Böyle güzel bir tasarım yaptık. Ee, pompalıyı değiştik vesaire vesaire. Hani oradan da ilham aldık. Bazı yerlere daha kolaylaştırılmış şeyler koyduk. Burada sıfırlaya sıfırlaya aşağı iniyorsun. Burada da son olarak klasik bildiğimiz bu eli alıştırma editini açıyorsun. Zaten burası bitiş yeri oluyor. <laughs> Burada da hoparlörümüz. Kral tahtı var. Kral tahtını atlıyorsun. Zaten portaldan buraya düşüyorsun. Süre şeyi de bu zaten. Ee, olay tamamen bu.
Ee, umarım map hoşunuza gitmiştir diyeceğim. Ee, Pro testinde ne yapacağımı söyleyeyim. Ee, bu arada sadece bu edit map'i değil, birkaç map daha gelecek. Hazırlayacağız. Ee, başta V S map'i, Box Fight map'i, yani V S map'i dediğim bir v bir map'i, Box Fight map'i, en sonunda Endgame map'i yapmayı planlıyorum. Aa, bunları yaptıktan sonra da bunlar da zaten, e, yayınlarda Endgame açacağımızda kendi Endgame map'imizde, Pro testinde bu map'i, e, size yaptırdıktan sonra Pro testinde V S atacağımızda kendi V S map'imizde falan olacağız. Temayı komple böyle belirledim. E, Endgame'de işte Box Fight'te falan tema komple şu duvar ve, e, bu kırmızı olur diye düşünüyorum. Modern bir tema, böyle bilgisayarlar falan fistan, zaten görünüşten anlıyorsunuz. Bu temada yapacağım. Hem böyle Ryptrix'i anımsatsın. Yani Ryptrix'i simgelesin bu tasarım diye. Yani bu otursun iç-, içinize iyice, Ryptrix gibi dursun amacım. Bu arada niye bu skin kullanıyorum bilmiyorum. Neyse, e, olay bu. E, denemek istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord'a gelebilirsiniz. E, açıklama kısmında zaten şeyi de var, kod da var. E, R X'e denenmek için Discord'a gelebilirsiniz. Yetkililere ulaşarsanız, ulaşarsınız ne ya? Ulaşırsanız, e, yardımcı olurlar size diyorum. Umarım, e, eksik söylediğim bir şey yoktur. Yeni map'leri de, e, bekliyorum. Ben de bekliyorum. Yapacağız, bir şeyler yapacağız, bir şekilde yapacağız. E, daha çok arena videosu falan da getirmeye çalışacağım. Sizlerle, e, arena olsun, işte ne diyeyim, endgame olsun, o tarz videolar da getireceğim. Özellikle R X Has takımını, e, genişlettikten sonra onlarla da güzel şeyler yapacağız diye umut ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Discord'a kesinlikle gelmeyi unutmayın. Çekiliş falan da yapıyoruz orada artık. E, hatta bugün başladık. Siz videoyu izlediğinizde önceki gün olmuş oluyor işte. Neyse. E, logo çekilişi yaptılar mesela. Ben de ufak tefek çekilişler yapacağım orada. Haberiniz olsun. E, role, yani mesela R X'e özel çekiliş falan da olacak. E, hani sadece söylemek için söylemiyorum bunlar. Harbiden yapıyoruz bu arada. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Use code Ryptrix. Bye bye.